Allah'ım sana şükürler olsun. on dört Şubat saat on altı otuz. Sabri kardeşimiz var.
Çıktı, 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 tamam, çıktı. Kardeşim benim be. Gel.
Hadi gidelim. Hadi. Hadi. Dur bir şey diyor. Bekleyin.
Evet.
Ses yok.
Geldin. Geldin kızım. Geldin. Annene geldin. Tamam kızım. Gel. Tamam kızım. Annene.
Hadi, hadi böyle.
Gel. Tamam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Adamsın adam.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Yavaş çocuğun kafasını vurma. Dikkat et. Yavaş koy çocuğun kafasını vurma.
Allahu Ekber.
Gel. Hadi.
Allahu Ekber.
Gel gel gel. Gel.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Allahu Ekber.
Yavaş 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 yavaş.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Tamam. Devam et, devam et.
Durum gerçekten vahim. Ee, büyük bir yıkım. Ee, hemen hemen on ili kapsayan, on büyük ili kapsayan büyük bir yıkım. Ee, tabii biz üç bin sekiz kişiyle arama kurtarma çalışmalarına e, katıldık. Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na e, çalışan maden işçileriyle beraber. E, tabii artık arama kurtarma çalışmalarının hemen hemen sonuna gelindi. Tabii bununla beraber e, arama kurtarma çalışmalarına katılan maden işçilerimiz e, Kahramanmaraş'ta, Antep'te, e, Adıyaman'da e, arama kurtarma çalışmalarının bitmesi vesilesiyle e, tekrar e, Zonguldak'a dönüş yaptılar. E, devamında Hatay'da da e, arama kurtarma çalışmaları devam ediyor ama dediğim gibi sonuna geldiği için e, arkadaşlarımızı dinlenmesi için e, hepsi e, Zonguldak'a dönüş yaptı. Onun da devamında da e, yine oradaki arama kurtarma, geride kalan arama kurtarma çalışmalarına destek vermek için Zonguldak'tan yine yüz yirmi kişilik daha dinlengin e, bir ekip, gönüllü bir ekip e, Hatay'da şu an görev yapmakta. Tabii talep olursa e, yine bölgeye maden işçilerimiz gitmekte e, gönüllü hepsi.
E, bu anlamda bir sıkıntı yok ama e, dediğim gibi arama kurtarma çalışmalarının sona yaklaşması sebebiyle e, madenci, madenci arkadaşlarımız hepsi e, şu an ilk giden arkadaşlarımız dönüş yaptı.
Başkanım bu e, oraya giden madenci abilerimiz, kardeşlerimiz izinli olarak sayılıyorlar mı orada?
Tabii kesinlikle, yani kamuoyunda böyle bir şey çıktı, e, izinli değiller gibi. E, kesinlikle öyle aslı yok. E, arkadaşlarımız e, süre verildi. Belirli bir süre arkadaşlarımız izinli, e, dinlenmeleri ve istirahat etmeleri için.
Ücret falan alıyorlar değil mi? Sıkıntı yok.
Tabii ki ücret, ücret, ücretleri çalışıyor, devam ediyor. Arkadaşlarımız sağ olsunlar özveriyle e, kendi hayatlarını tehlikeye atarak çalıştılar. E, sizlerin de bildiği gibi, kamuoyunda kabullendiği gibi e, büyük bir özveriyle e, sahada arama kurtarma çalışmalarına katılıp e, yüzlerce canımızı da yerin altından çıkartıp hepsine nefes oldular.
Evet, üretim ne zaman başlayacak başkanım?
Arkadaşlarımızın dönüşleri tamamlandı, tamamen döndüğü zaman, işbaşı yaptığı zaman e, Perşembe, Cuma gibi de yavaş yavaş üretime geçeriz.